Let's go!
Aksaray, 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 hadi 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 herkes gelsin ya. Arkadaşlar burada sıkıntılı bir şey yok değil mi? Bakın kampa getirdiniz beni. Eğleneceğiz abi, goy goy abi. Gel buraya, beraber burada eğlencenin tavan yapacağız dediniz. Buraya geldim, bir sıkıntı olmayacak değil mi arkadaşlar? Bakın farklı biraz kırmızı olmuş ya. Senin suratına ne oldu?
Senin yüzüne ne oldu ya? Ne olmuş? Ha işte onu diyorum, ne olmuş? Böyle tövbe estağfurullah, böyle bir şey olmuş.
Ateş dansı Hugara Mera Hugada Mera diyor. O ateş dansı yapmaya da başladınız. Çok güzel. Üf, sucuklar hepsi diyor. Sucuklara bakar mısın ya? Arkadaşlar görüyorsunuz. Ateş dansı. Allah seni kahretmesin, bu ne? Kim osurdu diyor. Arkadaşlar bir dakika. Bir korktunuz, birisi kaçırdı değil mi? Yani <laughs> burnum çürüdü diyor. Şuna bakar mısınız? <laughs> Arkadaşlar gözümüz kör oldu. Bu nasıl duyu organlarımı kaybettim. Kim bu gaz çıkarttı? Ulan korkudan yemin ediyorum. Arkadaşlar sandviçleri yedik, karnımız doydu. Oh be. Abi diyor ki sandviçlerin bir tanesi zehirli diyor. Aga be, adam zehirli olanı yemiş be. Şuna bakar mısınız? Merhaba Roblox'lar, merhaba arkadaşlar. Kirpi ile yeni bir Roblox serüvenine hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yoğun sıcak yaz akşamlarında kampa gidelim dedik arkadaşlar. Bakalım kampa gidebilecek miyiz? Haydi arkadaşlar kampa gidelim şöyle. Otobüsü doldurun. Doldurun abi otobüsü. Atlayın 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 atlayın. Aksaray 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 Aksaray. Hadi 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 herkes gelsin ya. Böyle bir şey olamaz ya. Uçun uçun gelin. Abi gelsenize bak, bir kişi, iki kişilik yerimiz var abi. Üç kişi. Son 3 kişi. Son 3 kişi, bakın en kaliteli eğlence bizim kampta olacak arkadaşlar. Çıkın gelin diyorum ya. Gelin hadi hadi bakayım, şu saçlara bak sen. Bak bak bak, benim saçlarım, mavi saçlarımın aynısından almış mı diyecektim. Yok, benim saçlarım daha güzelmiş. Daha açık mavi. Daha güzel benim saçlarım. Aa, kampa otobüs gidiyor arkadaşlar. Kampta mangal yakacağız. Mangal yakacağız. En sevdiğim şey bu. Arkadaşlar ben sucuk aldım diyor kaplumbağa. Kardeşim gerçekten sucuklara şöyle sağlı sollu bir çevirelim ya. Bir çevirelim. Aa arkadaşlar kamp yerimiz çok güzel değil mi ya? Vallahi ben çok beğendim kamp yerimi. Şu ağaçların, ormanların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? İnanılmaz güzel bence. Burada bir tane ev var. Aa, burası neymiş? Burası herhalde bir çöplük gibi bir şey herhalde arkadaşlar burası. Kimde sucuk var diyor. Ahmet sucuk getirmedin mi? Ahmetciğim sucuk getirmedin mi yanında? Gerçekten sucuk getirmedin mi kardeşim? Yani burada biz beraber sucuk yapacaktık. Ancak iki kişi yeter. Yolda yedim mi? Teşekkür ederim kardeşim. Sucuk bende diyor. Abi gel diyor. Tamam gidelim kardeşim. Kaplumbağacığım sen de Sprite'lar ne bileyim değişik bir tip olmuş ya. Susadığımızda seni içebiliyor muyuz kardeşim? Evimi göster bize tabii ya. Yani senin susadığında içeceğim, merak etme. Yani bunun haberin olsun yani. Sen en çok güzel bir Sprite olmuş bence. Harika bir Sprite olmuş. Şöyle geldik arkadaşlar. Aa, burada çok güzelmiş arkadaşlar. Bazen ayı geliyor, tavla atıyoruz buraya diyor. Buraya ayı mı geliyor? Arkadaşlar burada sıkıntılı bir şey yok değil mi? Bakın kampa getirdiniz beni. Eğleneceğiz abi, goy goy abi. Gel buraya, beraber burada eğlencenin tavan yapacağız dediniz. Buraya geldim, bir sıkıntı olmayacak değil mi arkadaşlar? Bakın eğlencenin dibine vurmak istiyorum. Başka bir şey yapmak istemiyorum. Kaplumbağa senin üretim fabrikan neredeydi diyor. Şuna bakar mısınız? Sprite şişesi olmuş.
Kaplumbağaya bakar mısınız? Tam bir Sprite arkadaşlar. Bakın şu tatlılığa bakar mısınız? Gerçekten kaplumbağa çok tatlı değil mi ya? Evet, bence çok tatlı arkadaşlar. Biraz kız suratı biraz farklı, biraz kırmızı olmuş ya. Senin suratına ne oldu? Abi ev 1+0 mı? Arkadaşlar evde tuvalet ve banyo yok. Yani biz nereye şeyimizi yapacağız arkadaşlar? Gerçekten tuvalet yok, bir şey yok. Kampta nereye şeyimizi şey yapacağız? Ağaçların dibine mi yapacağız? Aa, burası Survivor diyor. Ha, Survivor gibi düşünelim diyorsunuz. Tamam. Aha, gece oldu arkadaşlar. Gelin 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 gelin, toplanın. Toplanın. Toplanın şuraya. Bakın şurada bir sucuk. Bir mangal. Of, güzel olmaz mı? Ne diyorsunuz? Bence çok güzel olur. Bence çok güzel olur. Ateş dansı Hugara Mera Hugada Mera diyor. Bizim Ahmet şu anda ateş dansı yapıyor arkadaşlar etrafında. Ahmetciğim şöyle bir ateş dansı yap. O ateş dansı yapmaya da başladınız. Çok güzel. Üf, sucuklar hepsi diyor. Sucuklara bakar mısın ya? Arkadaşlar görüyorsunuz. Ateş dansı. Allah seni kahretmesin, bu ne? Bu ne? Başımıza ne gel? Bu ne? Abi canavar var. Kaçın. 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 Run diyor. Arkadaşım bakın bir seferde başımıza bir şey gelmesin ya. Gözünüzü seveyim, başımıza bir şey gelmesin ya. Arkadaşlar şu an arkamdan bir şey geliyor. Arkamdan geliyor arkadaşım. Arkamdan geliyor diyorum. Bakın öleceğiz. Bizi bitirecek bu. Arkadaşlar bu neydi biraz önceki? Bu o neydi diyor. Arkadaşım o neydi gerçekten? Ahmet çabuk gel. Ahmet ortalık karışık. Ahmetciğim çabuk gel. Ya tavşan gibi zıplıyorsun Ahmetciğim. Ahmetciğim havuçları verme, ver kurtulalım. Havuçları canavara ver. Ne istiyorlarsa sucuk, bucuk, sprite ne istiyorlarsa verin arkadaşlar. Hayalet mi? Gerçekten kampa geldim. Bir tatil yapayım dedim. Başımıza hayalet geldi. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Of, ateş dansı yarım kaldı diyor bir tanesi de. Kardeşim ya. Aga be, biz burada canımızın peşindeyiz. Sen burada ateş dansı yapmayı düşünüyorsun. Kim osurdu diyor. Arkadaşlar bir dakika. Bir korktunuz, birisi kaçırdı değil mi? Yani <laughs> burnum çürüdü diyor. Şuna bakar mısınız? <laughs> Arkadaşlar gözümüz kör oldu. Bu nasıl duyu organlarımı kaybettim. Kim bu gaz çıkarttı? Ulan korkudan yemin ediyorum. Neler yaptınız burada ya? Yani neler yaptınız arkadaşlar? Korkudan gazı kaçırdınız değil mi? Kaçırdınız. Belki canavar sucuk istiyor olabilir diyor. Evet, istiyor olabilir arkadaşlar. Elimizdeki sucukları vermeye ben artık size istiyorum yani. Sucukları verebilirsiniz arkadaşlar. Yani ben bu evin içerisinde bir sabahlara kadar beklerim. Neden diye sorarsanız gündüz canavar yok. En azından gece burada yaparız. Duydunuz mu? Ses geldi. Evet. Deryo Minik diyor ki ses geldi diyor. Duydunuz mu diyor. Kardeşim dur, zaten ortalık karışık, gözünüzü seveyim ya. Bir keçi meçi kestiler, orada bir şeyler oldu. Arkadaşlar hayalet gitmiş. Gerçekten şu an çok mutluyum. Aa, burada bir şeyler, birileri var. Sprite. Tavşan çabuk gelin. Aa, çadırın bir tanesi yok. Aa, çadırı yıkmışlar. İnanılmaz ya. Abi dün gece burada ne yaşandıysa birisi gelsin açıklasın. Ahmet çabuk burada dün gece ne olduğunu açıkla kardeşim. Gel yanıma.
Bu çadır neden yıkıldı? Çabuk söyleyin kardeşim. Hayret mayret vardı. Aa, burada geyik ölmüş ya. Aga be. Ulan şu geyiğe kıymadınız mı be? Nasıl kıydınız kardeşim ya? Ulan nasıl insansınız siz be? Doğaya zarar veriyorsunuz. Şu güzelim geyik öldürülür mü be? Bu benim enişte diyor. Kardeşim senin enişte avcı mı? Abi bu kapanlara basarsam diyor metalim çıkıyor diyor. Kardeşim bu Sprite şişesi zaten buraya basarsan kardeşim senin Sprite patlar diye düşünüyorum. Yani ben şöyle yavaştan ormanın derinliklerine dalmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım şurada bir levha var. Bu levha bize bir bilgi verebilir mi arkadaşlar? Evimize dönmek istiyorum artık, yeter ya. Yeter. Kampa mı geldik? Başımıza... Aa, kurbağa yakaladım. Gerçekten kurbağa mı yakaladın Ahmet? Ahmet bakayım bir kurbağana. Kurbağana bakayım kardeşim. Aa, gerçekten kurbağa yakaladın. Kardeşim yani Çin'i görüyorsunuz. Yani köpek yemekten, yarasa yemekten korona çıkarttılar başımıza. Siz bari yemeyin. Karnınız acıkır macıkır sakın yemeyin arkadaşlar. Merak etmeyin. Aa arkadaşlar tekrar neden gece? Ha, gece oldu arkadaşlar, yağmur yağıyor. Herhalde bu sefer bir şey olmaz diye düşünüyorum. Biraz önce hafiften bir hayalet gibi bir şey geldi ama ben görmedim. Kaçtım ben. Kaçtım kaçtım. Bir sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kaplumbağa nerede? Ha, kaplumbağa burada. Sprite. Sprite şişesi. Arkadaşlar yani hayret gelirse ben buradan topukların birimizi satarım, haberiniz olsun. Arkadaşlar yağmur yağıyor dışarıda. Dışarıda çok yağmur var. Ne yapacağız? Piknik sepetine doğru gideyim mi diyor. Arkadaşlar piknik sepetine gidemem. Gidemem. Piknik sepetine gidemem. Dışarıda yağmur yağıyor. Canımız gidiyor. Senin enişte dışarıda kaldı ya. Geyiklere yedi yedi tabi. Ağlıyor. Aa, şuna bakar mısınız? Ağlıyor kızcağızım ya. Üzüldüm be. Aga be. Bir tatile geldi kız. Başımıza gelmeye kalmadı. Arkadaşlar birisi piknik sepetine gitti mi? Ha? Kaplumbağa gideceksen git kardeşim. Ama bir kişi gitti galiba. Onu alıp gelsin. Ben gidemeyeceğim. Yani piknik sepetini alıp almaya gidemem kardeşim ben. Yani korktuğumdan değil yani, merak etmeyin. Korkmuyorum. Korkmuyorum, sadece hafiften bir kaçırdım yani, öyle söyleyebilirim. Ahmetciğim sen ne yapıyorsun kardeşim burada? Lamba dansı mı yapıyorsun? Ateş dansından lamba dansına geçiş mi? Kardeşim sen bak orada ne yapıyorsun? Gel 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 gel, pikniklerde. Aga be, getirdi getirdi çocuk getirdi ya. Teşekkürler kardeşim benim. Canı da az kalmış, şuna bakar mısınız? Senin keline kurban be. Senin keline kurban. Pikniği de getirmiş. Şuna bakar mısınız? Aa tamam arkadaşlar. Sandviçimiz burada. Zehirli değil arkadaşlar ya. Sucuklar bayat mı? Arkadaşlar karnımız ağrır mağrır sonra sıkıntı olmasın ya. Dolu yağıyor, arabaları örtü serin diyor. Arkadaşım kampta arabanın ne işi var? Zaten araba olsa zaten gideceğiz. Evimize döneceğiz yani. Arkadaşlar sandviçleri yedik, karnımız doydu. Of be. Abi diyor ki sandviçlerin bir tanesi zehirli diyor. Aga be, adam zehirli olanı yemiş be. Şuna bakar mısınız? Adam gözümün önünde gitti be. Aga be. Adam zehirli. Abi kim buna zehir kattı be? Aramızda bir hain var arkadaşlar. Yoksa hayalet yaptı biraz önceki. Abi gizli yerim var, tuzaklarla dolu. Beni takip et diyor. Tamam kardeşim gidelim. Birazdan gidelim. Tamam birazdan gideceğiz. Aa kapandı burası. Arkadaşlar yani burada kaldık mı? Kaldık mı burada?
Burada kaldık mı? Osuruktan taşlar çatladı mı? <laughs> Ya arkadaşlar, osuruktan duvarları mı deldiniz? Ne yaptınız ya? Arkadaşlar yani burada şu anda 2, 4, 5 kişi kaldık. Birbirimizin canı zaten yok. Arkadaşlar gizli bir yer var. Evet. Abi gizli yerime gel diyor. Nereye gideceğiz? Buraya mı gideceğiz? Haydi bakalım, size güveniyorum, atladım gittim. Allah'ım seven gelsin. Aga be, öldük mü? Aa, ölmedik ölmedik, tamam buradayız. Güzel. Güzel. Çünkü aa, burada birisi var. Burada birisi var. Burada birisi var. Bir şey gördüm biraz önce arkadaşlar. Gelin gelin diyor. Geldik arkadaşlar. Aga be, başımıza daha neler gelecek be. Hayaletten kaçmak için parkura geçtik. İnanılmaz ya. Vallahi abi şu parkur şu anda müzikler değişti arkadaşlar. Depar atıyorum şu anda, depar atıyorum. Abi. Hop. Evet. Hop. Tamam, buraya da çıktım arkadaşlar. Güzel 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 güzel. Abi hayaletten kaçmamız lazım. Bu arada su yükseliyor. Su yükseliyor abi, su yükseliyor ya. Aga be. Aga be, öleceğiz yine be. Yapmayın. Yapmayın. Geldim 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 geldim. Abi hayaletten kaçabilecek miyiz? Arkadaşlar su buraya kadar doldu. Şu an buraya dokunduğum an ölüyorum ya. İnanılmaz ya. Arkadaşlar parkurdan kaçmasını bildik ama bakalım şimdi başımıza neler gelecek. Abi hayalet peşimizi bırakmıyor. 3 kişi kaldık arkadaşlar ya. Abi merdiven çıkacağız diyor. Çıkalım kardeşim çıkalım ama yeter ki buradan kurtulalım ya. Her yere tuzak kurmuş. Her yer yıkılmış. Şuna bakın ya. İnanılmaz ya. Arkadaşlar her yere tuzak var. Dikkatli olun. Aa, bu ne ya? Arkadaşlar burada bir kişi hakkın rahmetine kavuşmuş mu? Aha. Her yer kan olmuş ya. İnanılmaz. Burada bir şeyler olmuş arkadaşlar. Birileri ölmüş yine ya. Ya hayalet var ya, yine başımıza bela. Aa arkadaşlar hava kararmaya mı başladı? Yok yok, kararmadı da. Arkadaşlar burada birileri gitmiş ya. Aga be. Bütün arkadaşlarla kampa gelelim dedik. Başımıza gelmeyen kalmadı be. Ulan be. Ulan ne çileler çektik arkadaşlar ya. Arkadaşlar gece oldu ya, gece oldu. Aa bu sefer bu gece gelmezse keşke. Keşke buraya gelmese ya arkadaşlar ya. Aa burada giremiyorum, ben giremiyorum. Girdim. Abi ne yapacağız burada arkadaşlar sizce ya? Yine mi hayır? Abi sesler gel duymaya başladım. Sesler duymaya başladım. Arkadaşlar sesler duyuyorum sürekli dışarıdan. Şöyle yavaş yavaş pencereden bakacağım. Kaplumbağa kayıp diyor ya. Ne oldu kaplumbağaya? Abi yağmurdan. Abi ölüyoruz. Abi şuradan çıkalım. Of be, son anda kaçtım. Son anda kaçtım arkadaşlar ya. Vallahi inanılmaz ya. İnanılmaz, son anda kaçtım. Şu anda var ya. Abi son 2 kişi kaldık ve son kısma geldiğimizi düşünüyorum artık. Abi artık evime dönmek istiyorum. Kimse kalmadı etrafımda ya. Allah'ım sular yükseliyor. Şu anda sular yükseliyor. Ne olacak vallahi? Arkadaşlar görebiliyor musunuz yerlere? Abi hayalet yine karşımızda. Allah seni kahretmesin, karşımızda hayalet var. Abi hayalet karşımızda, ne yapacağız? Arkadaşlar ne yapacağız?
Ve öldü ya. Öldü hayalet giderken. Kardeşim sen gündüz oldu ve gitti hayalet ya. Aga be. Ulan herkesi öldürdüm, bitirdim be. Ve sonunda kaçmayı başardık arkadaşlar hayaletten. Ve artık kurtuluyoruz ya. Kurtuluyoruz arkadaşlar. Bu lanet olsun çadırdan kurtuluyoruz. Kampta yerinden kurtuluyoruz ya. Evet arkadaşlar, kamptan kurtulmayı başarıyoruz arkadaşlar. Ahmet ve Kaplumbağa aramızdan ayrıldı. Ama olsun arkadaşlar, çok güzel, eğlenceli bir oyun olduğunu düşünüyorum. Camping oyununun ikinci oyununu çekmemizi istiyorsanız bu videoya like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kirpi ile kalın. Hoşça kalın.